Merhaba arkadaşlar. Bugün size levrek avında kullandığım güncel e, sahtelerden, su üstü sahtelerden bahsetmek istiyorum. Ben sadece su üstü sahteyle levrek avı yapıyorum. E, silikon karidesler, dalarlı sahteler şu an güncel, onları kullanmıyorum. Hızlıca bir geçiş yapayım. Zipbaits Tiny Popper, ProLure S F altmış iki, Duo Poco Poco Zebra Glow, yine Duo Reels Pencil altmış beş Neo Pearl rengi. Şu üçü de zaten Duo Reels Pencil altmış beş Ottoman. Şunun tam adını unuttum ama
Ne yapıyorsun baba?
bunlar gayet yeterli. Su üstü levrek avında kullandığım güncel sahteler. Ee, daha fazlasına hiç ihtiyaç yok. Hiç gerek yok. Bana bunlar yetiyor. Bol avlarınız olsun.